Evet arkadaşlar, bugün böyle köy tavuğu haşladım. Bununla beraber tavuk suyuyla tavuk çorbası yapacağız. Sobanın üzerinde haşladım. Şimdi bunları tabağıma alacağım. Sonra didikleyeceğim. Bir güzel çorbasını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuklarımı böyle aldım. Buraya soğumaya bıraktım. Bunlar köy tavuğu. Annem bunları buzluğa atmış. Burada soğuyacak. Sonra didikleyeceğim. Tavuğun suyunu bakın arkadaşlar. Organik tavuğun suyunu görüyor musunuz? Bu şekilde oluyor ve bunun çorbası çok lezzetli oluyor. Bir de e, horoz çorbası arkadaşlar. Horoz çorbası aşırı faydalı. Faydaları çok. Köyde de Allah'a çok şükür köyümüz var. Böyle imkanlarımız var. Biz de bunlardan faydalanıyoruz. Allah'ıma binlerce şükürler olsun arkadaşlar. Burada da her zamanki gibi sobamızın üstünde çayımız demlendi. Birazdan çorbama geçeceğim. Evet arkadaşlar, annem tavuğu didikliyor. Ee, ben de burada garnitürlü pilav yapacağım. Burada pirincimi ısladım. Pirincimin içine limon sıkıyorum. Isladığımda pirinç daha güzel oluyor, bembeyaz. Şey, kuru fasulyeyi anne böyle e, akşamdan sütle ıslayanlar varmış. Süt ve su.
Ne yapayım süt?
Böyle lokum gibi yapıyormuş kuru fasulyeyi. Daha lezzetli yapıyormuş. Herkesin bildiği var işte.
Aynen.
Şimdi tavuk e, çorbayı buna yapacağız da. Tamam. Evet arkadaşlar, tavuk suyu çorbamız için böyle soğanımızı doğruyoruz. Yine köyde annem tripodu bulamadığı için böyle köy usulü.
Evet, inşallah ne oldu canım ama.
Evet. Herhalde biz yeni bir tripod alacağız gibi görünüyor. Köy usulü bir çekim oluyor arkadaşlar. Şimdi soğanımı yıkayayım.
İnşallah bulursan biri burada bir evde kalır.
He?
Bulursan biri burada bir evde kalır.
Şöyle arkadaşlar hemencik.
Şu soğan.
Biz tavuk çorbalarını asla soğansız yapmayız. Su Soğan da kendine göre verdiği vitamini var arkadaşlar ve lezzeti var. Zaten soğan eriyip gidiyor kavrulurken.
Soğan içi görükmüyor ki.
He?
Görükmüyor ki soğan içinde.
Evet, hiç görünmüyor. Birazcık ince doğrayacaksınız.
Benim de çay kaynıyor ya.
Evet, çay içmek isteyenler sobanın üstünde çay var.
Çay içmek istiyorsan al kaynıyor.
Çay alabilirsiniz.
Hı.
Çayı demledim ben. Gözlerim yanmaya başladı.
Bayağı oldu da demlenen.
He?
Bayağı oldu demlenen.
Yarım saat falan oldu işte.
Hı.
Tam demlenmiştir.
Şu yaptığımız yere de Tarık bir gidip baksın ne yapmışlar oraya.
Çok güzel kapalı yer yapmışlar Tarık.
Oturup ızgarayı.
Anne bunu ocakta mı yapacağım?
Ee, oturup ızgarayı. Semaver oraya koyuyor böyle.
Onu ocağımıza alalım.
Sen al samaktaki masayı bana indir, yuvarlak masayı. Ben onun üstüne semaver koyayım.
Kekik yağını niye buraya çıkardınız anne?
Ayaklarıma kramp girdi de sürecektim belki iyi gelir diye.
Kekik yağı aşırı yakar, bilgin olsun.
Olmaz mı ya?
Çok yakar. Yani kıpkırmızı olur bacakların.
Hı hı.
Sakın deneme. Yani böyle kafana göre onu e, deneyemezsin. Bir kas ağrın falan olursa bir çay kaşığı ondan bir çay kaşığı zeytinyağı karıştırıp sürebilirsin.
Az ısıtıp da.
Isıtabilir. Çok az. Çünkü kekik yağı çok keskin bir yağ, yakar.
Çok da pahalı.
Pahalı. Organik yağların hepsi pahalı. Bu şişeye yağ koymamız lazım pilav içinde. Evet. Soğanımı aldım ocağıma.
Bir şişe de sermaye alsaydım keşke ama. Oldu ya. Gözleme de yaptım.
Soğanım böyle güzelce kavrulsun arkadaşlar. Annem buraya tavukları da dikti. Didikledi.
Yapıyorum elimden gelen ha.
Bakın çay ne güzel kaynıyor.
Ondan da yaşlanıyor artık Merve. Artık elli yaşındayım.
Yaşını da söyledi yani.
He.
Sormalarına gerek kalmadı. Belki daha büyük zannediyorlardı seni.
He. Küçük zannedebilirler mi?
Aynen, onun altını beton atmakla iyi ettin.
Dolap yapacağım, makineyi altına sokacağım onu.
Böyle soğanlarımızı kavuruyoruz arkadaşlar. Köy tavuğundan çorba yapmak isteyenler için. Soğanların iyice kavrulduğuna emin olacağız. Seyfocuğum yağ gösterme, olmuyor böyle.
He.
Böyle eskiden o yağın parasına gram altın alınıyordu.
Yağ get.
<laughs>
Yağ getirenler altın tutsun. Ömer Bey.
Kaça aldınız bu bunu? En son?
yüz seksen beş.
Şu anda iki yüz yirmi herhalde. Diye öyle dibiliyorum yani.
Beş lira fark.
Karıya bak, onu kullanmadan şişe dolduruyor.
Olsa da yüz lira yağım olsa şöyle.
Ya.
Dağıtıyordum ma- mahalleye.
Mahalleye niye aç anne? Ma mahallede fakir yok ki bizim mahallede.
Mahalleye der ki ne? Mahalleye der ki ne? Çoluk çocuğa sağsın ona. Ucuzken alabilseydim keşke. Ne bileyim.
Bizim mahallede hiç fakir yok.
Bizim mahallede yok.
Bizim mahallede fakir yok kız. Fakir yok derken herkes ma emekli.
Yani herkesin durumu iyi. İşte emekli maaşı var, evi var. Yani aynı eşit değerde çoğu.
Emekli herkes.
Soğanımı bu arada kavurmaya devam ediyorum. Hem muhabbet ediyoruz hem soğan kavuruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yemek kaşığı un ekliyoruz.
Daha bir televizyona televizyon bitti, onda şey yapmış ki biz gideceğiz. Ne zaman sen televizyon
Güzelce unumuzu da karıştırıyoruz.
Vardı ya. Hatırlasana, radyoya geçiyordun ya. O nerede?
Bu işte o.
Eski mi? Kendi televizyonu nerede peki?
Birazcık unun kokusu
Hatırlamıyor musun?
Abi radyoya aldım getirdim
çıkana kadar kavuruyoruz. Anne!
Yok yok, tamam.
televizyon şeyi var.
Anne süzgeç nerede?
Süzdüm ben.
Şey süzdü mü tavuk suyunu?
Ha. Bunu süzdüm ya.
Nereye süzdün? Tavuk bu tenceredeydi su.
Tamam başka kaba süzdüm geri döktüm bunu.
He tamam o zaman.
Tamam, onunla işimiz yok. O televizyonu kendi şeyle aldım.
Televizyon kendi konusu.
O zaman o iş var.
Böyle iyice kavrulmasını bekliyoruz.
Radyoya yani bundan geçiyor.
Tamam.
Şeye geçtim kızım.
Beyler bayanlar çay içiyorlar.
O eski şeydi değil mi işte, tamam.
Ha. Onu çağırayım da köye gelince gelsin bunu ayarlasın.
Evet arkadaşlar, tavuk suyumu koydum. Şimdi suyumun birazcık kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra içerisine salça koymuyoruz.
Salça koymuyoruz biz, beyaz yapıyoruz.
Böyle beyaz. Mide rahatsızlığı olanlar var. O yüzden salça koy. Ama aynı yöntemi salçayla da yapabilirsiniz. Salçalı kırmızı tavuk suyu çorbası. Şimdi bu kaynadıktan sonra içerisine pirincimi ekleyeceğim. Pirincim azıcık piştikten sonra da tavuğumu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde pişireceğim.
Tavuğumuz köy tavuğu zaten.
Ya evet. Buradaki arkadaşlar da hala televizyon ayarlamaya çalışıyorlar. Bir türlü televizyonu eski haline getiremediler.
Yeni şey aldığımız ya. Aldık ya şu zıbırtı.
Zıbırtı mı?
Ha onun adı ne?
Zımbırtı desen anlayacağım. Zımbırtı ne?
Zımbırtı. Şimdi eski şeylere kaldırıyoruz bunlardan mı?
Şu telefonda hiçbir zaman şarjı olduğunu görmedim. Hiç şarjı yok. Sürekli şarjsız.
Boynu yakıyor şarj tez bitiyor.
on gigabayt internet hediyesi aldım bugün. Bir hafta boyunca kullanabilirsin. Tarık ne şansı karı diye bize iki yüz dakika çıkıyor.
Nerede Tarık bende şans ya? Sıfır bende şans. Bende şans nerede? Düşünüyorum benim nerede şansım olmuş en son.
En son derken.
He.
İki torunum var, ondan şanslıyım. En azından biz geldik diyorlar.
Aynen.
Şuraya bir bakayım ya, güzel olmuş. Buralar da iyi bir yerde. <laughs> İyi olmuş.
Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Bakın arkadaşlar nasıl kaynıyor.
Evden tahtası gitti evin içinden, ondan güzel olmuş.
Evet.
Tahtalar gittiği için.
Aynen. Evet arkadaşlar, pirincini de ekledim böyle. Şimdi pirincinin birazcık pişmesini bekliyorum. Çok güzel oluyor bu çorba.
Bilal'in numarasını verdi.
Valla şifa hasta çorbası.
Ne diyor?
Bilal'in numarası.
Kimin?
En azından Tarık'a bir şey der. Ararıp da.
Yetişmiyor yani.
Onu ayarlaması lazım adam herhalde şu verdiği şeyi.
O zaman Galatasaray önüne gelince bize de gelsin.
Cihazı götüreceğiniz cihazı.
Şu cihaz değil mi üstteki?
Ona bilgisayardan ayar yapacak. Bizde aparat olmadığı için bir şey yapamayız.
Ana.
Kayıt almıyor diyeceğim, anladın mı? Ekranı değiştiriyoruz diyeceksin ayarını ama kaydedemiyor bir türlü. Geri al diyor. Sorun bu yani.
Neden acaba telefon açsak?
Bunu diyecek işte de.
Buraya gelip
Evet arkadaşlar, orada tavuk suyumuz kaynıyor. Şimdi ben tavuğunu atacağım. Burada tavuklu pilavımı
ne oldu abi?
Evet, kumandası lazım.
yapacağım.
Diğer kumandası ya da cihazı ben yapacağım.
Belki de Kemal Nuri'ye verdi canım. Televizyon verdi Nuri'ye.
Şöyle alalım.
Kumandaları verdi. Ne bu hangi kumanda?
Sorsana.
Her, her kumanda aynı değil.
Sorsana Kemal abi. Belki vermiştir ya.
Bu kumanda o televizyon çalıştırıyor.
Yok yok, bununki nerede hatırlamıyor musun?
Komple tavuğumuzu atıyoruz arkadaşlar.
Bunu, bunu hiç hatırlamıyorum. O Samsun'dan beri biz bunu kullanıyoruz.
Değil mi? Allah Allah.
Tarık'cığım televizyon sesini kısar mısın? Yani biliyorsun bu telifi alabiliriz.
Sorun.
Ben yardım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu koyduk. Şimdi bu şekilde de birazcık pişsin. Tuzunu, karabiberini, en son maydanozunu ekleyeceğim.
Hmm.
Bunun altını kısmış mıyım ben ya? Evet.
Bunun başka bir ayar yeri yok mu altında üstünde?
Şöyle. Bunun da yağsını erimesini bekliyorum.
Aa, oralarda var mesela.
Aha var ya menü ya. Acayip.
Ha, kumanda olmasa orada yapardık değil mi?
Sonra Tarık televizyonu yaptın yani.
Yok yapmadım da yapacağız inşallah.
Annem de maydanoz doğuruyor.
Bilgisayardan anlıyor, televizyondan anlıyor.
Evet arkadaşlar, pirincimi de kavuruyorum. Böyle bugünkü.
Ama birinin yemek yapması bana hoşuma gidiyor. Ben ev sahibi oturacak yere yemek yapıyor.
Bir de siz benim yemekleri seviyorsunuz.
Evet.
Evet. Şimdi
Ha.
Diye.
Pirincimiz kavruldu arkadaşlar.
Şimdi olabilir.
Tripodu olmadığı için. Şöyle
Heh, şimdi de oo. Niye çekmiyor?
tuzumuzu da atıyoruz.
Kapat Hasan.
Ben her şeyi göz kararı yaparım.
Senden hadi üçten üçe gel.
Sürekli de elimi yıkarım.
Yukarı ikide çalışıyor canım.
İki ses ya.
Ha?
İkisi ses.
Alttan iki, alttan iki ha.
Ha alttan iki.
Evet.
Pirincin güzelce kavrulduğuna emin olmanız lazım arkadaşlar.
Onu ben ayarladım şimdi.
Güzel olması için. Evet arkadaşlar, tavuk suyumu da ekledim. Haşlanmış olduğumuz tavuktan kalan suyumuzu evet, çorbamızı havuçla rendeleyebiliriz.
Buna havuç bile koyabilir değil mi öyle?
En son atabiliriz içerisine. Şimdi pilavımızın altını kısacağım. Evet, kıstık. Şöyle çorbamıza bakalım.
Tarık şeyden baksana internetten. İnternetten bakacağım.
Çorbamız da güzel bir tencere çorba. Yaşlı teyzemiz var karşıda, ona da vereceğiz. Biraz fazla yapalım dedik. Karabiberin nerede anne? Burada mı?
Yok, dolapta.
Dolapta mı?
Kavanoz olmasa lazım, küçük bir kavanoz. Bak en sonda herhalde, bak orada.
Şu mu?
Ha.
Ağzını aç da.
Severim ben de kavanozları.
Ha, şey fındık. Şöyle.
Ne? Etkilendi.
Hemen karabiberin ağzını açtı, etkilendi. Şöyle ekleyelim bir çay kaşığı. Mis mis.
Tarık hala ateşini yapacağım.
Evet arkadaşlar, böyle bir çay kaşığı da zerdeçalımızdan ekliyoruz.
Çok faydası var zerdeçalın.
Şifa olsun.
İşte tavuğu bakarsan sonunda böyle yersin değil mi öyle?
En son baharatımızı da ekledik. Maydanozumuzu verelim.
Tavuğu bakarsan böyle sonra yersin.
Aynen.
Kendi ürünü.
Bak konuşuyor dışarıda seninle. Böyle alalım.
Ben şu mutfağın önüne öyle bu lamba istiyorum.
Böyle en son maydanozumuzu atıp arkadaşlar işi bitiriyoruz. Böyle tavuk haşladık ya, bir sürü kabımız çıktı.
Öyle oluyor.
Aynen. Böyle marketten alsak bu kadar iş çıkmaz. Oh mis mis.
Şimdi baharatlar şeyini kaybetmemesi için altını kapatıyorum. Bu tenceremin kapağı nerede benim?
Hangisi?
Bu, bu cam kapağı vardı.
Neyse koyalım başka kapağı.
Şunu koyalım şimdilik. Köy usulü oldu yani. Al anne bunu da ağzına. Kapağı orada mı anne bunun? Tak bunu. Hı, tamam.
İkiden alttan ikiden.
Artıdan açacağım, tamam mı?
Aa anladım. Ha.
E devam oradan açıyor, sen üstten mi açıyorsun?
Sonunda başardınız yani.
Tamam. Oldu şimdi.
Sonunda yapıldı mı Tarık'cığım?
Yapıldı Allah'a şükür olsun.
<clears throat> Evet. Karnınız da,
Sevcan
Son,
karnınız da acıktı.
otelden böyle kaçtı.
sonunda oldu ama bunu kapatmayacağım.
Karnımız acıktı.
Bu hafızayı almıyor çünkü.
Yemekler pişiyor. Çorbamız pişti.
Yok biz bundan kapatmıyoruz. Anladın? Biz oradan kapatıyoruz, oradan açıyoruz.
Tamam o zaman. O zaman tamam.
Evet oradan kapatıyoruz, aşağıdan ikiden açıyoruz.
Ama sakın ötekinden açmayın. O farklı bir kanala gidiyor, unutuyor onu.
Anladım.
Sadece bu düğmeden açıp kapatacağım ben.
Çocuklar da açmasınlar.
Duydunuz mu? Alttan iki. Unutmayın.
Alttan iki. Çocuklar da açmasınlar.
Ötekinden açma yani. Senin o üstten değil.
Aynen.
Bu horoz çorbasının çok faydası varmış.
Çok.
Şeyde Instagram'da da gördüm.
Fazla açma. Fazla açma.
Ee, eklem ağrılarına falan çok iyiymiş.
Ne?
Özellikle horozun çorbası.
Nereden bileceğiz horoz olduğunu?
Sakın sakın bu kırmızıdan da kapatmayın.
E, kapıdan horoz var.
Yok.
Hafızayı almıyor çünkü.
Horozu ya...
Öyle o şeyimiz yok, oradan kapatıyoruz.
Öbürlerini kestik, horoz mu tavuk mu belli değildi.
Niye? Beyazdan işte horoz da vardı.
Bozma tamam bilmiyorum. Karışıktı yani oraya koyarken bilmiyorum hangisi oldu.
He.
O zaman kapıdan kestiğinizi bileceğim.
Ve fişi çekince gider mi?
Kapıdan kestiklerimiz horozlar belli oluyor.
Fişi çekmiyoruz.
Tamam o zaman. Ele bir elektrik gitti mi sıkıntı yaşarsın.
He.
Yine.
Ha, çünkü şunu hafızaya aldıramıyoruz.
Yaşarsak öyle yaparız yine.
Nereden yapacağız?
Hatta.
Elektrik gitti mi?
Elektrikle alakası yok. Televizyonu bastı mı da elektrik gidiyor.
Aynen öyle.
Ama sesinde mi sıkıntı var geldi ama dur bakayım bak.
Pilavımız çekiyor mu? Yok yok, sesini tabi bilerek kısıyor.
Televizyon sesini açabilirsin. Ben kıstım hani.
Evet.
Şey videoda telif olayı oluyor
İkiden açayım.
Tamam.
ya.
Şey üstten alttan açabilirsin. Kapatma işini yapma.
Saat kaç sonunda?
Saat mi?
Aa o saat mi Tarık?
Yok ya ona ona on beş hafta içi her zaman diyor.
Dördü, dördü çeyrek geçti ya.
Üçü çeyrek mi geçiyor?
Dördü dördü.
Dördü nereden gelmiş ya?
Pilavımız çekiyor.
E, sanki dışarıdan gelirken üçtü saat.
Ana adına dördü on yedi geçiyor.
Bir de şey var Tarık bunda.
Ne?
Şu bak şu şey var ya, kayma geçmiş şu tarafa mesela.
Dört, dördü çe ana.
Onu neyle çekiyorlar bilmiyorum. Şu yazı var ya, yazı var ya üstte.
Sen dört buçukta aşağı inmen
Yaz,
Hangi yazı?
lazım.
yazı var ya üstten yazı bu yana gelmiş mesela, okunmuyor.
Beşte.
Tamam, ekranım bu kadar.
Ekranı.
Ekrandan dolayı.
Beşe gelmeden akşam ezanı okunuyor ya.
Ekrandan dolayı.
Tavuklar giriyor içeri.
Ay, pilavımız da çeksin de. Komşuya da verirsiniz.
Hangi, hangi kanal oldu belli.
Çorbayla pilavda.
Ervey'in be, beyaz kanalı gitmiş.
Aha, Beyaz T V uçmuş.
Sinyal yok diyor.
Evet.
Ta bu ülkeyi de aklımızda o yok. Onu ayarlatacağım orada.
İyi kısmen yapabildik en azından.
He.
Kısmen değil, yaptın işte, oradan kapatacaklar, buradan kapatsınlar.
Şunu kapattı mı gider diye korkuyorum.
Aa.
Çünkü hafızaya almıyor.
Ay. Bu ne abi?
Çatılar hep uçmuş.
Dün akşam izledin ya sen.
Evet arkadaşlar. Pilavımıza bakalım.
Yok, geri gitmem lazım. Şimdi geçici olarak çözdüm. Uzun vadede senin kaydetmen lazım.
Ben bunun kepçesini nereye koymuşum? Önce ona bakalım.
Kaydettirmen lazım.
İyi.
Evet arkadaşlar, pilavımız da pişti.
İyi.
Şöyle pilavımızı telleyelim.
Acaba pire bak.
Görüyorsunuz rengarenk. Tel tel oldu arkadaşlar.
Gel bak git hava başa.
He?
Bu yana gider be yok. Ayak altından kalıyor.
Ayak altına ver bir.
Oturuyorum kalkamıyorum arkadan bize kaldım.
Ayşe ne diyor? Ayakta iyi iş yapayım diye oturmaya kalkamıyorum diye.
Baktım aynen aynen ben de aynı hayatta iyi. İş.
Aynen öyle.
Oturduğum zaman kalıyorum böyle böyle böyle.
Azıcık dinlensin anne pilavımız.